Kerem isminin anlamı. Kerem ismi soyluluk ve cömertlik anlamında kullanılmaktadır. Ayrıca büyüklük anlamında da kullanılabilir. Zeki ve yaratıcı kişilerdir. Olayları kavrama kabiliyetleri gelişmiş olup bir problem üzerinde hızlı çözüm geliştirme yetenekleri bulunur. Tam bir sır küpleridir. Sır saklamayı ve sır vermeyi severler. Zihin analiz yetenekleri gelişmiştir. Dost canlısı kişilerdir ve iyi dostluklar kurmayı da severler. Girdikleri çevrelerde dikkatleri kısa sürede üzerlerine çekerler. Baskın bir karakterleri vardır ve insanlar ile ikili ilişkileri bir hayli gelişmiştir. Sanatsal yetenekleri azımsanamayacak derecede iyidir. Ön sezileri oldukça kuvvetlidir. Yapacakları iş pür dikkat odaklanırlar. Motivasyonları olağanüstüdür. Yok sayılmayı sevmezler. Bu yüzden yok sayılmayacak ve hafife alınmayacak insanlardır. Ancak kaygı ve tereddüt içinde sinirlenmeye ve şiddet göstermeye meyilli bireylerdir. Toplu eğlencelere bayılırlar. Olaylara çok değişik pencerelerden bakarlar ve olayların çok değişik yönlerini görebilme ve değerlendirebilme yetenekleri vardır. Objektiflikten ayrılmazlar. Bizi desteklemek için lütfen kanalımıza abone olunuz. Sizin de yapmamızı istediğiniz isimler varsa yorumlara yazmayı unutmayınız.